Hepinize merhaba, Arda Otuk ben. Bugün üniversite ne işe yarar, ne işe yaramaz bunu konuşacağız. Hepinize yine merhaba. Üniversiteyle alakalı, eğitimle alakalı çok video çekmeye çalışıyorum. Sadece benim kendi alanlarımla değil, aynı zamanda hem gençlerin, yani lise çağındaki insanların, üniversite çağındaki insanların, yeni mezun insanların, belirli bir iş hayatı olan insanların ve sektör değiştirmek isteyen insanların ilgisini çekebilecek, ilgiden de öte işine yarayabilecek şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Şimdi üniversiteden başlayacaksak beni tanıyanlar bilirler. Nereden başlayacağım ben? Tabii ki nedirden başlayacağım. Yani üzerine konuşacağımız şeyin önce bir tanımını yapmamız gerekir, öyle değil mi? Önce üniversite nedir, ne işe yarar? Şimdi şuradan bakalım. Önce ilkokul değil mi? Ondan sonra ortaokul. Daha doğrusu artık onlar birleşti. Yaşım ortaya çıkıyor. İlkokul, ortaokul, yani ilk öğretim bittikten sonra ne oluyor? Artık bir lise. Hani ilk öğretimde tamam bir sıkıntı yok. İlkokul, ortaokul bir şekilde okuyorsun. Ama liseye geldiğin zaman adama çakarlar sınavı. Hemen işte lise sınavları, Anadolu Lisesi, işte kolej mi, şu lise mi, bu okul mu? Lise eskiden üç seneydi, şimdi dört sene. Bu dört senenin son iki senesi de zaten üniversite sıkıntısıyla geçer. Bu fixtir yani her insan için, her bu eğitim sisteminde eğitim gören her genç için bu değişmez bir noktadır. yüzde doksan beşi için diyeyim. Ve lise çağına gelindiğinde artık ya bir meslek lisesi seçilir, bir meslek üzerine ya erbap olma yoluna gidilebilir ya da farklı bir meslek üzerine odaklanabilmek için üniversite kısmına gidebilir. E, fakat meslek seçtiğimiz, daha doğrusu üniversitede ne ya olmak istediğimizi, yani geleceğimizin ne olduğu hakkında karar vermemiz gereken, karar vermemiz beklenen çağ aslında doğru dürüst hiçbir şey hakkında karar alamadığımız bir çağla aynı çağ, aynı yaşlar. Yani hani bugün beyaz diyorken ertesi gün bir saat sonra siyah dediğimiz bir yaşta bizden bu kadar uzun vadeli bir şey beklenmesi yani tabii ki adil değil. Adil değil ama bunu burada da eleştiremeyiz tek başına. Çünkü sistem belli, kontenjan belli. Yani lisedeyken ben şu bölümü istiyorum, bu bölümü istiyorum. Nereden çıkar bunlar? İşte şanslıysanız kendi istediğiniz bir şey vardır. Yoksa işte annem bunu istedi, babam şunu istedi, dayım doktormuş, işte amcam mühendisti, ben de aileden mühendis çıksın, şu çıksın, şunu okuyacağım. E arkadaş bunu söyleyen çok fazla insan var ama kontenjan belli. E bu kontenjanı da düzgün bir şekilde doldurabilmek için bir sınav yapmak gerekir değil mi? Aslında olay maraton burada başlıyor ve yanlış yere doğru evrilmesi bu noktada başlıyor bence. Üniversite ve kazanmak kelimeleri o kadar bir arada kullanılıyor ki ister istemez ortaya bir yarış çıkıyor. Yine altını çizmek isterim. Buna bir itirazım yok maalesef. Çünkü biz çözüm getiremiyorum. Öğretim kadroları belli, sayıları belli, okulların, üniversitelerin sayıları belli, bölümlerin kontenjanları belli. İsteyen belli. Yani iki buçuk milyona yakın insan giriyor üniversite sınavına. Bunlardan Kendi istediği bölüme giren sayısı böyle elli bin, elli beş bin kadar insan. Çok ciddi bir sıkıntı var ortada. Ama bunu çözmek için şu anda bir çözümüm yok. O yüzden kendimiz çözmek zorundayız bunu. Siz çözmek zorundasınız. Mezunsanız da, okuyorsanız da, üniversiteye gidecek olsanız da siz çözmek zorundasınız. Ben bu videoda bundan bahsetmek istiyorum aslında. Ne dedik? Lisede şunu bunu istiyorum ama bir sınav şart değil mi? Ve sonunda o sınav oluyor ve o sınavın sonunda da, sonunda da siz üniversiteyi ya kazanıyorsunuz arkadaşlar ya da kazanamıyorsunuz. Kazanamadı. Bu sene olmadı. Kazanamadı. Seneye inşallah. Seneye denersin yavrum. Bir sene daha çalış. Hangi bölüm istiyorsun bu? Olmadı bu bölüm. Olsun. Üniversite olsun. Üniversite diploman olsun. Bak, dalga geçer gibi söylediğimin farkındayım. Dalga geçtiğim bunun istenmesi değil. Bu çok iyi niyetli bir şey. Dalga geçtiğimi siz üç aşağı beş yukarı anlıyorsunuz. Yani olay bu kadar tek noktada olmamalı. Geleceğimiz, geleceğiniz buna emanet olmamalı. Değil de zaten. Yineliyorum, bu yüzden bu videoyu hazırladım. Üniversiteyi kazandığınızı varsayalım şu an için. Kazan, kazandınız mesela. Üniversite okumuş olanlar da oradan hareket etsin düşünsün. Üniversiteyi kazandınız ve üniversiteyi kazandıktan sonra da üniversiteyi bitirmeniz gerekiyor tabii çok mantıklı bir şekilde. Bunu yaparken, yani üniversiteyi bitirme sırasında üniversite size ne katıyor? Önce bunu bir ortaya koyalım. Üniversite hayatında ne beklersin? Bir, mesleki bilgi olmalıdır değil mi? Yani meslek lisesinde belki verilemeyecek, yani olması gereken o aslında. Birçoğu verilebilir ama verilemeyecek özel mesleklerin bilgilerini alırsın. Mesleki bilgiler. Bu bilgilerden bazıları sonucunda imza yetkin olur. İnsan sorumluluğu alırsın. İşte mimar olursun, binanın imzasını sen atarsın. O binanın yarın bir gün bir şey olursa sorumlusu sen olursun. Mimarısındır onun. İşte bilmem neyin mühendisisindir, doktorsundur. Yani insan hayatıyla uğraşıyorsun. Dolayısıyla sana bir sorumluluk verecek bir mesleki eğitim verir. Bunun dışındaki mesleki eğitimler de tabii ki buna dahil. Bununla birlikte sana bir genel kültür verir. Vermelidir diye düzeltmek zorundayım maalesef. Yani üniversite, üniversite nedir? Ne demektir? University. Aslında universe city. Yani evren kent. Yani aslında dünyanın bütün oradaki evren dünyayı kasteden bir evren. Dünyanın bütün kentlerindeki kültürleri bilmek üzerine olan bir şey. Yani sen Avrupa'yı öğren, Asya'yı öğren, Afrika'yı öğren. Bütün kültürleri ve kültürlerle beraber nasıl bir dünyada yaşadığını ve var olduğunu öğrenmen içindir aslında üniversite. Ve aynı zamanda sana mesleki bilgiyi vermek içindir. Bunun yanında bir parantez açmak isterim. Üniversiteye girmeniz demek, yani üniversite öğrencisi olmanız demek artık potansiyel bir tüketici olmanız anlamına da gelir arkadaşlar. Artık reşitsinizdir. Rüştünüzü ispatlamışsınızdır. Artık imza yetkiniz vardır. Bir şeyi satın alabilirsiniz.
S M S'ler daha fazla gelir, işte teklifler daha fazla gelir, daha fazla reklam görürsünüz bir şekilde ve sizi yakalarlar. Artık annenizden, babanızdan ya da ebeveyniniz kimse ondan değil sizden para istemeye başlarlar. Ve bununla birlikte üniversiteye tekrar geri dönelim. Bir eğitim alırsınız dedik değil mi? Nasıl alırsınız bu eğitimi? Öğretmenler girer sizin dersinize. Öğretmenler size anlatır. İktisatçılar girer, profesörler girer, doktorlar girer, doçentler, asistanlar bilgi verirler size. Yani olması gerekenden bahsediyorum şu anda ben. Ve artık gerçekten değerlisinizdir çünkü iş gücüne katılacaksınızdır. Üniversite sonrasında artık nedir? Klasik ayaklarınızın üzerinde duracaksınızdır. Bunun için de iyi tüketiciler olabilmeniz için, iyi tüketiciler olabilmek için, para kazanabilmek için, iş bulabilmek için üniversiteyi bitirmeniz gerekmektedir. Yine olması gerekenden bahsediyorum. Klasik anlamıyla bahsediyorum. Peki üniversitede bunu yaptıktan sonra birkaç sene boyunca size bu eğitimi verdikten sonra size bir belge verir. Nedir o? Diploma. Nedir diploma? Bu kişi bu mesleki eğitimi almıştır. Bunun yanında dünya kültürünü öğrenmiştir ve bir birey olmaya hazırdır. Bu dünyaya bir şeyler daha katmaya hazırdır belgesidir aslında diploma. Diploma bitirme belgesi demek. Dolayısıyla bu diplomayı aldığınızda siz artık bunlar garanti olmuş olursunuz ve iş gücüne katılırsınız. Diplomanız bu aldığınız eğitim ve kültürün ispatıdır. Şahitlik eder ve iş başvurularında bu ispat kullanılır. Üniversite mezunu. Yani üniversite bitirmiş çocuk bakar iş, iş İ K'lar mesela insan kaynakları uzmanları ya da işe alım uzmanları bakar mesela filtrelerler mesela üniversite mezunu. Üniversite mezunu olsun ya. Üniversite mezunu çocukmuş ya. Size ufak bir hikaye anlatayım. Bir çok yakın bir arkadaşım askerlikte başına gelmiş. Bu bir tank savar gibi bir aleti kullanmayı öğreniyorlarmış eğitim sırasında. Ama hiç eğitimini almamış daha önce. Komutan işte gir yap falan deyince demiş ki çocuk ister istemez. Hani komutanım ben bilmiyorum ki bunu kolay kolay da söyleyemezsin artık ayrıntısını bilmiyorum. Ben bilmiyorum hani bunu kullanmasını falan deyince sen ne biçim üniversite mezunusun demiş komutan. Yani bu, bu çok hayatımızda vardır bu örnekler. Üniversite mezunundan beklentiler çok fazladır. Ama üniversite bu beklentileri karşılıyor mu peki? Arada hangi üniversiteler karşılıyor? Ben inanıyorum, inanıyorum yanlış kelime, biliyorum ki şu, an, şu anda Türkiye'deki üniversite eğitiminin, üniversitelerin belki de yüzde onu, belki de yüzde on beşi bunu karşılayabiliyordur. O da iki buçuk milyonun, iki buçuk milyonluk sınava giren insan sayısının üniversite kazananlarının içerisindeki yüzde on beşidir. Yani sıkıntı aslında büyük. Ne dedik? İş başvurularında bakarlar. Şarttır hatta bazen üniversite mezuniyeti, üniversite mezunu adaylar aranıyor diye cümlesi bile vardır. Peki bu sistem böyle gidiyorsa, bu sistem şu anlattığım kadarıyla gitse eyvallah. Üniversite bunu katsa tek sorunumuz kontenjan olur. Daha fazla insanın üniversite eğitimi nasıl sağlayabiliriz olur. Peki buna nasıl çomak sokulur? Ya bu ya da neden bu sisteme çomak sokulur? Şöyle olur. Zamanla bu mesleki bilgi ve genel kültür ile diploma arasındaki bağ Zayıflar. Neden zayıflar? Çünkü geri yeterince teftiş edilmiyordur, kontrol edilmiyordur. Gerçekten de bu diploma bu eğitimin ve kültürün alındığını sembolize ediyor mu? Gerçekten de alındı mı buradaki şeyler ki bu diploma alınıyor kısmına gelinir. Dolayısıyla da burada bir boşluk görülür. Bu boşluğu doldurmak için de e kardeşim ben bir üniversite açayım o zaman. İnsanlar para versinler. Para karşılığında üniversitede bu eğitimi ve genel kültürü vereyim. Burada bir sıkıntı yok şimdilik. Bu eğitim verdikten sonra ben yani özel sektör tamam çok güzel harika. Ama zamanla bu ikisi arasındaki bağlantı özel sektörün işine gelmeyebilir. Çünkü çocuk sınavı geçemedi. E ne olacak? Bir daha o parayı verip tekrar okuyacak mı? Yoksa alacaklar mı çocuğu? O zaman ya kardeşim sınavları da hocam biraz kolay yap ya, nedir ya? Ne oluyor ya? Nedir ya? Biraz kolay yap ya ve geçir hocam çocuğu. Aman ölümlü dünya hocam, geçir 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 geçir. Sonra başka bir yanı işte devamsızlık mı söz konusu? Gelmiyor ya, devamsızlık nedir hocam? Devamsızlık yani yap işte geçir hallet bir şey. E böyle oldukça paralar güzel gelsin, okul paraları ödensin. Yılda otuz bin liralar, elli bin liralar, altmış bin liralar, seksen bin liralar, lisansı, ön lisansı, yüksek lisansı. Yani bir fabrikaya dönüşür artık. Fabrikanın, fabrikanın olma nedeni eğitim olamaz. Fabrikanın var olma nedeni paradır. Dolayısıyla eğitimi böyle bir şeye kurban ettiğiniz zaman sonuç şu olur. Sonunda elinde üniversite diploması olan fakat bu genel kültüre ve bu mesleki bilgiye doğru dürüst sahip olmayan insanlar. Bunlar bir süre boşluktan faydalanıp üniversite mezunu diye işe girerler. Bir süre sonra artık bir bakarsınız, o süredeyiz belli bir zamandan beridir. Artık üniversite mezunu olan ama işini doğru öğrenmemiş ya da işini doğru öğrendiğinin farkında olmayan insanlar ortaya çıkar. Üniversite siz istemeden bunu yapabilir size. Bir üniversite eğitimi, herhangi bir üniversite eğitimi. Yani kapitalizmin en sevdiği duruma gelinir. Alan memnun, satan memnun. Aslında sadece satan memnundur. Alanın memnuniyetsizliği ancak üniversite diplomasını alıp mezun olup birkaç işe girip başarısız olduğu zaman belki ortaya çıkar ama o zamana kadar belki tecrübesiyle bir şeyleri kapatır ya da dönüp üniversitesine ya ben senden eğitim alamamışım diye demez. Gerekli yetkinliğe sahip değilmişim demez. E, arabayı sattım ben sana, ikinci el altı ay geçti, arabada bir sıkıntı. Sen arabayı bana geri satamazsın artık. Yani bana satarsın, hani şey olmaz da. Sonuçta zaman geçmiştir. Peki ben bunları neden anlatıyorum? Ben bunları sizin için anlatıyorum. Benim derdim üniversiteler değil. Benim derdim sizlersiniz. Dolayısıyla sizler için bu kanalı oluşturdum. Ve dolayısıyla bunu anlatmamın nedeni aslında üniversiteleri asla kötülemek değil. Üniversite harika bir şeydir. Olması gereken şekliyle harika bir şeydir. Olması gereken bir şeydir. Benim olayım bu sistemin sizi işsiz, güçsüz ve en kötüsü niteliksiz bırakmasıdır. Diplomam var ama hiçbir şeyden anlamıyorum. Yani böyle bir sıkıntı var ve bu hayatınız boyunca sizi etkileyebilir. Mezunsanız hala daha etkileyebilir. Benim bunu anlatma nedenim ise şu. Merak etmeyin. Hepsinin çözüm yöntemleri var. İlla istediğiniz iyi okulun, iki iyi üniversitenin istediğiniz bölümüne giremeyebilirsiniz. Bunu yapamamanız sizin için hayatın sonu değildir. Çünkü artık teknoloji var.
Arkadaşlar, eğitiminiz için sadece eğitim kurumlarına güvenemezsiniz. Mark Twain'in çok sevdiğim bir sözü var. Habire söylerim seminerlerde falan diye. Aynen şöyle söylüyor. Okul hayatımın eğitimime engel olmasına asla izin vermedim. Eğitiminizi <laughs> okullara emanet edemezsiniz. Bu çok acı bir şey ama doğru bir şey. Bütün dünya için bu böyle üç aşağı beş yukarı. Dedim ya size, uzman eğitmenlerden eğitim alabilirsiniz üniversite. Üniversite eskiden bunu yapabileceğiniz tek yerdi, yegane yerdi. Şu anda sizler sadece internet üzerinden dünyadaki birçok üniversitede eğitim veren, ders veren eğitimcilerden seminerler alabilirsiniz. Ücretsiz eğitim alabilirsiniz. Pandemi döneminde bildiğim kadarıyla Harvard Üniversitesi mi, Oxford mu, çok ünlü bir üniversite, bunu bilmem gerekir, bilmiyormuşum. Sıkıntı ama öğrenirim. Birçok eğitimini bütün herkese açtı. Yani herkese açık olarak bu eğitimleri verdi. Vermeye de devam ediyor. Birçok üniversite var bunu yapan. Onun dışında özel yatırımlar var. İşte Udemy gibi eğitim alabileceğiniz yerler var. Yani kendinize hem bu kültürü hem de mesleki eğitimi teknolojiyle aslında kazandırabilirsiniz. Bugünün dünyasında bu mümkün. Bunu söylemek istiyorum. Bunun için en önemli kriterlerden bir tanesi de İngilizcedir bu arada. Hemen ayrıntı olarak söyleyeyim size. Yani yabancı diliniz varsa bugün hiçbir sınırınız olmadan üniversite okumasanız, okuduğunuz üniversiteden memnun dahi olmasanız, üniversiteye giderken, üniversiteye gitmeyin demiyorum. Gidebiliyorsanız gidin, diploma alabiliyorsanız elbette ki alın ama kendinizi de mutlaka geliştirmek zorundasınız. Arkadaşlar, demin fabrika örneğinde söylediğim gibi sistem maalesef sizin iyiliğiniz için çalışmıyor. Sistem sizi hızlı bir şekilde tüketici olarak yetiştirmeye ve kullanmaya çalışıyor. Kendinizi bir üniversite eğitimiyle sınırlamayın. Bunu bir on sene, on beş sene önce bu sözü söyleseydim çok komik olurdu. Zaten eğitimin en geniş sınırları üniversitede denirdi ama artık öyle değil. Artık internetten her şeyi öğrenebilirsiniz. Ve bunu yapabilmek için kendinizi geliştirmek zorundasınız. Bu da başka bir videonun konusu. Nasıl geliştirebilirsiniz kendinizi? Daha çok okuyarak, daha çok internette araştırma yaparak, daha çok seminer ve video eğitim izleyerek, yabancı dil öğrenerek, yapabiliyorsanız gezerek. Bu çok kolay olmayabilir bugünkü şartlarda ama yine internet birçok şeyi sizin önünüze kadar getirir. Kendimizi nasıl geliştirebiliriz peki? Kişisel olarak geliştirebiliriz. Mesleki olarak geliştirebiliriz. Duygusal olarak geliştirebiliriz. Yani iletişimsel olarak çok önemli. Bütün diğerlerinin işe yaraması için en önemli kısmı bu. Birçok yönde kendimizi geliştirebiliriz ama dediğim gibi bu da zaten başka bir videonun, sıradaki videonun konusu. Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Kendimizi nasıl sisteme emanet etmeden kontrolü kendi elimize alarak hayatımızın geleceği için iyi şeyler yapabiliriz? İyi paralar kazandıran, iyi meslekler edinmek için kendi hayat standartlarımızı en Yüksek seviyeye olabildiği kadar ulaştırabilmek için, iyi, sağlıklı bir hayat idame ettirebilmek için, tabii hepsi bunların bize bağlı değil ama bize bağlı olanları yapabilmemiz için elimizde çok fazla seçenek var. Sadece bunun pek farkında değiliz ve sadece bir sistemin içine balıklama atlayıp o sistemden öyle atladığımız gibi çıkıp ondan sonra güzel şeyler bekliyoruz. Bu olmayacaktır. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Bilin ki yöntemler çok. Yeter ki bunları yapmak isteyin diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Eğer beğendiyseniz tabii ki içeriği. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Güle güle.